Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, bu videoda sizlere Plavix adlı bir ilaçtan bahsedeceğim. Bu ilaç hakkında benim yaşadıklarım ve sizlerin yaşadıkları bu videonun konusu olacak ve kısa tutmaya çalışacağım. Başlıyoruz. Plavix nedir ve ne için kullanılır? İçeriğini söylemek istiyorum öncelikle. 75 miligram klopidogrele eşdeğer ve klopidogrel hidrojen sülfat var arkadaşlar. Bu ilacı ben nereden tanıyorum? Şöyle arkadaşlar, annem ve babam kalp krizi geçirdi ve sonucunda bu ilacı doktor yazdı. Bu ilaç nasıl işliyor? Bu ilaç kanın pıhtılaşmasını önlemeye çalışıyor. Bilimsel olarak da açıklamak gerekirse burada yazılanları okuyorum. Prospektüs burada arkadaşlar. Klopidogrel, yani hiç alışık olmadığım bir dil olduğu için antitrombositler ilaçlar adı verilen bir ilaç sınıfında yer alıyor. Trombositler kırmızı ve beyaz kan hücrelerinden daha küçüktürler ve kan pıhtılaşması sırasında kümeler oluştururlar. Antitrombosit ilaçlar bu kümelenmeyi engelleyerek kan pıhtısı oluşumun riskini azaltır. Kan pıhtısının oluşum sürecine trombozit adı veriliyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bak anlatmış burada. Trombosit yani antitrombozit bir ilaç. Trombozit ne? Kan pıhtılaşması oluşumu sürecine deniliyormuş. Yani sizin içinizde, beyninizde, herhangi bir yerinizde, özellikle kalp damar kısmınızda sertleşmiş, tıkalı, tıkanmaya az kalmış, böyle ramak kalmış damarlarınızda oluşabilecek pıhtılaşma ve dolayısıyla kanın akmaması olayını engellemek için arkadaşlar böyle bir ilaç geliştirmişler. Annem de babam da bunu kullanıyorlar. Siz de merak ettiyseniz küçük bir bilgi sahibi olmuş olabilirsiniz şimdi. Neymiş? Kanın pıhtılaşmasını önlemek için. Yani trombosit olayını önlemek için desek daha doğru. Arkadaşlar, bu ilacı kullananlar olumlu veya olumsuz tecrübelerini yorumlar kısmına yazsınlar ve diğer insanlar da faydalansınlar diye düşünüyorum. Umarım küçük de olsa insanlara bir fayda olarak katkımız olur. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.